Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dacia Logan'ın arkadaşlar ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dacia Logan'ı arkadaşlar ee, birazcık modifiye etmiştim. Bence böyle olsun. Ee, şimdi nereye kullansak? Hiç kullanmadığımız bir yer var burası. Ama burada çok sıkıcı abi. O acaba dışarı çıkabilecek. Bura antrenman yeri yani. Burada bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar yani. Biz bence arkadaşlar şuraya gidelim. Buraya. Ben ilk yere gittim harbi. Aha. Uçuyor. Oha, buraya mı çarptım lan ben? Arkadaşlar şuna bakın. Aa, aa, aa. Arkadaşlar ee, eski kanalımı biliyor muydunuz yani, bunu size söyleyeyim. Eski kanalımı hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar benim ilk videom vardı biliyorsunuz ki, bir Roblox videosu. O Roblox videosu yok lan. Car Parking miydi bilmiyorum ama onlar arkadaşlar üç Aralık'ta çekilmişti yani, hep üç Aralık'tı. Yani ben onları çoktan çekmiştim iki bin yirmide. Ve o zamanlar Mobizen'i de biliyordum arkadaşlar. Orada video çekiyordum. Ben de dedim bir kanal açayım dedim arkadaşlar. Ve kanalı da açtık yani. Bir şey olmadı. Arkadaşlar ee, yarından itibaren arkadaşlar biz arkadaşlar KidZania'ya gideceğiz. Bu okul gezisi ee, arkadaşlar. KidZania Akasya'da arkadaşlar ve Boğaz Köprüsü'nden geçeceğiz arkadaşlar. Boğaz Köprüsü var. Ee, KidZania'nın arkadaşlar nerede olduğunu size söyleyeyim. Akasya'da Acıbadem diye geçiyor galiba. Evet, Acıbadem diye geçiyor arkadaşlar.
Alışveriş merkezi gibi bir yer yani. Orada böyle bisküvi fabrikaları falan var. Orada polis böyle. Şehir yani. Ee, kendi dünyanızı oluşturuyorsunuz gibi bir şey işte. Saat dokuz buçukta başlıyor yani. dokuz otuzda arkadaşlar. on beş çift sıfırda arkadaşlar bitiyor yani. Belki yarınki video arkadaşlar birazcık geç e, atabilirim. Ne oldu lan? <laughs> Oha, bir şey oldu lan. Ana. Oğlum gerçekten burada nasıl kalabiliyoruz? Yeniden başlayacağız o zaman. <coughs> Belki arkadaşlar aramızdan birkaç kişi gitmişti. Ve arkadaşlar ben ee, hayalim bir Miniatürk'e gitmek. Bir kere gittim. Orada bayağı böyle maketleri vardı yani. Bakalım KidZania nasıl geçecek arkadaşlar. Reklamı çıkıyordu eskiden arkadaşlar. Eskiden reklamı çıkıyordu. Ama tabi sonra e, yasaklandı demeyin arkadaşlar. Yani bitti. Yani nedense KidZania'da popülerleşmedi yani. E, kimse gelmedi galiba. Ve reklamı da çıkmıyor arkadaşlar yani. Eski reklamları. Ve yasaklanan bir Türk Telekom reklamı söyleyeyim mi size? Hani arkadaşlar bir tane ee, video vardı ya, Ronaldo'ya hız lazım. Orada diyordu ya. Orada arkadaşlar böyle Ronaldo'nun eli böyle açılıyordu. Sonra buraya böyle e, kablo falan yerleştiriyorlardı. İşte arkadaşlar Ronaldo'nun Ronaldo öyle olunca herkes yani şaşırdı, korktu, kötü örnek oldu. Yani kötü kötü örnek gibi bir şey oldu yani. Kötü örnek oldu arkadaşlar. O yüzden de o reklam kaldırıldı yani. Eski reklamlardan arkadaşlar. Ama iki bin on altı iki bin on beş falan yani.
Abi bu arabanın ee, şeyi var mı? Neon. Neon'u yok arkadaşlar. Normalde aşağıya neon koyuyor, koyarım da koymamışım lan. Şuradaki dağa gidebilsem. Bilemiyorum ki. O zaman niye dağ koydun? Dur şuradan uçacağım. Buna da hız lazım. O buradan çıkıp da şurada içinden atlayak mı? Bu video harbi eğlenceli geçecek lan. Harbi. O yüzden arkadaşlar yarın video atamam. Belki video geç gelebilir arkadaşlar. KidZania'ya gidiyoruz. Hayırlı yolculuklar deyin. Bana size emanet. Oğlum ben niye böyle bir şey dedim ki? Sanki askere gidiyorum ya. Al yine kaldı bu araba. Bu araba kötü ya. Bu <laughs> Oğlum kötü dedim, bir anda arabaya yok oldu. Allah işte çözüldü. Olay çözüldü. Aşağı gitti lan. Allah belanı. Aa! Oğlum ben arkaya basmadım ki. Ama harbi çok saçma lan. Durun arkadaşlar, ben buraya çıkmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar şimdi birazcık gelelim. Heh, tamam. Şimdi buradan. Uy. Oha lan, nereye uçtuk? Ondan hızlı gelsin. Kaçabilir. <laughs> Ya bu açıları niye oymuş bunlar ya? Ya bunların içinden geçebiliyorsak onların da içinden geçelim. Bu kadar basittir yani. Ya bu ne ya? Abi bu ne ya? Çok saçma. Böyle. Buradan da böyle. Aki.
Bu arada Dacia logosu neden sansürlü değil? Şimdi bu bu telif yedi. Ne yapacağız? Yani tamam, şimdi oyun telif yemedi. Bu telif yedi bu video. E ne olacak? Harbi. Olmadı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu ara videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.